Merhaba dostlar, ben Tuncay. Bugün sizlerle beraber SIRDOGE inceleyeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen kabataslak incelememize başlayalım şöyle. Siteyi açtığımız gibi burada SIRDOGE Story çıkıyor karşımıza ve de karşımızda sloganları var. Sadece sevgi ve şükran diye koymuşlar. White paper'ları var hemen burada. Bakalım, 6 sayfalık white paper'ları var arkadaşlar. Meraklısı, merak eden varsa gelip inceleyebilir. Açıklama kısmında tüm linkler mevcut. Şöyle bir hızlıca göstereyim sizlere de white paper'larını. Tokenomik kısmı vesaire de var. Buralarda birazdan inceleyeceğiz zaten arkadaşlar. Roadmap'lerine de geleceğiz şimdi. Neden SIRDOGE? SIRDOGE akıllı söndürme mekanizması hakkında burada bilgilendirme yapılmış. Binance Smart Chain dayalı bir proje olan SIRDOGE, Doge topluluğuna akıllı deflasyon mekanizması ile fiyat dökümünü önlemek için etkiliyor. Herkes enflasyondan korkar, biz de korkarız diye burada belirtmişler. Her ticarette işlem %3 şeklinde bölünen ve 3 şekilde bölünür ve de %9 oranında vergilendirilirmiş. Bunun nasıl olduğunu burada detaylı şekilde açıklamışlar bize. %3 ücret tüm SIRDOGE sahiplerine paylaşılacaktır diyor. Aynı zamanda fazla olan SIRDOGE tokenları ise sahibi olursanız o kadar fazla fayda elde edebilirsiniz demişler. Sirdoge'yi uzun tutarsanız da o kadar varlık elde edebilirsiniz diye yazmışlar. Arkadaşlar bu arada videomda yatırım tavsiyesi vermiyorum. Eğer alım yapmak istiyorsanız siteyi kendiniz daha detaylı bir şekilde inceleyiniz. Daha sonra karar veriniz. Para kaybetme olanağı da olduğu için yatırım tavsiyesi vermiyorum. O yüzden her zaman dediğim gibi kaybetmeye göze alamayacağınız miktarda parayı yatırıma harcamayın arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Çünkü faydası var söylememde. Kimsenin para kaybetmesini istemem zaten. Bu yüzden de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi SIRDOGE takas kısmına bakalım. Akıllı deflasyon mekanizmasının yanı sıra SIRDOGE, SIRDOGE Swap ile teknolojide parlak ve yenilikçi olmuştur diyor. Burada gizlilik odaklı olduğunu görüyoruz. Kararlı ve güvenli ve de kullanıcı dostu olduklarını da açıklamışlar. Kararlı ve güvenli oldukları ise SIRDOGE Swap'in gizlilik protokolü tartışmasız bugüne kadar uygulanan en kararlı gizlilik protokollerinden biridir demişler. Kripto Not iyi test edilmiş ve hakemler tarafından gözden geçirilmiştir diye de buraya da bildirmişler. Kullanıcı dostu olduğunda, yani topluluk odaklı olduğunda Snap deneyimini kullanıcılar için olabildiğince sorunsuz hale getirmek için aktif olarak çeşitli araçlar geliştiriyoruz demişler. Burada da hemen biraz alta indiğimiz zaman da belirteçlerin rollerini görüyoruz. Burayı istiyorsanız okuyabilirsiniz kendiniz. Açıklama kısmında linki mevcut. Belirteç işlevi hakkında bilgilendirme yapılmış. Ekolojide çeşitli hizmetler satın almak için kullanılır. Ağ işlem ücretini, gaz ücreti yani ödemek için kullanılır. SIRDOGE Swap değişimi.
Belirteç işlevlerini şu anda sıralıyorum. Zincir üstü yönetim mekanizmaları için çeşitli seçimler ve oylama yapabiliyormuşuz. Yardım kampanyasında da ana para birimi olarak kullanılıyormuş. Şimdi tokenomik kısmına geldik arkadaşlar. Burada toplam arzı göreceğiz. Yani total supply'ı göreceğiz. Total supply'de gördüğünüz gibi burada Sirdoge'yi görüyoruz. Bayağı yüksek bir toplam arz var. Dağıtım modelinde altta hemen görebiliyoruz. Burada yüzdelik dilimlerin neye ayrıldığını, airdrop'a ne kadar ayrıldığını %5, sonra presale'ye %40'ına ayrıldığını, private sale'ye %5'in, liquidity'nin %20, burn'ün ise yanma payının ise %30 olarak burada bize göstermişler şablon olarak da. Şimdi de yol haritalarını yani roadmap'lerini inceleyelim arkadaşlar. Q2 2021'de kavramsallaştırmayı ve de Sirdoge için temel ekip oluşturmayı hedeflemişler Q2 için. Bu sürekli güncellenecektir aynı zamanda arkadaşlar. Siz de siteye girip bakabilirsiniz yol haritalarını izlediğiniz tarihte nasıl olduğunu. 2021'in 3. çeyreğinde ise akıllı sözleşme denetimi, basın bülteni, jeton satışı, PancakeSwap'te başlat, CoinGecko'da listelenme için başvuru yapacaklarmış aynı zamanda. CoinMarketCap'ta listelenmek için başvuru yapılacakmış. Merkezi exchange listelenmesi aynı zamanda Doge ailesi içindeki ve dışındaki diğer projeleri ortaklık, pazarlama genişliyor demişler ve de. Yardım kampanyası da yürütülecekmiş 2021'in 3. çeyreğinde. Şimdi 4. çeyreğe bir bakalım arkadaşlar bir de. Listeleme için yeni merkezi borsaya başvurun demiş ve de ortalık çalışmaları, pazarlama genişliyor. Koller ve kampanya şilini Sirdoge hakkında 4. çeyrekte güncelleme yapılacakmış ve yardım kampanyaları burada da yürütülüyor. Aynı zamanda Sirdoge Swap resmi lansman da yapılacak. 2021'in 4. çeyreğinde olacakmış bunlar. Burada da iletişim ağlarını bırakmışlar. Topluluk gruplarını yani. Telgraf duyuru kanalı var. Telegram topluluğuna şöyle bir bakalım arkadaşlar. 30.000, neredeyse 31.000 members katılımcı var. Ve de 6.000'de online var Sirdoge Community'de. Telegram adresleri açıklama kısmında mevcut arkadaşlar. Şöyle Twitter adreslerine de bir gidelim. Twitter adresleri de bu şekilde arkadaşlar. Sabitlenmiş bir tweet var ve aktif şekilde de tweet paylaşımı yapıyorlar. En sonunda retweet yapmışlar. Gördüğünüz gibi ünlü bir influencer sanırsam. Burada retweet yapmışlar. Paylaşımlarını Sirdoge paylaşımı yapmış gördüğünüz gibi. Burada da No Token hakkında bilgilendirme yapıyor. İsterseniz şöyle bir de Türkçe'ye çevirebiliriz.
Sirdoge burada kardeşi Meme Doge ile aynı kökene sahiptir diye belirtmişler. Burada da 32.000 takipçileri var. Açıklama kısmında link mevcut. Siz de gelip katılabilirsiniz arkadaşlar. Takip alabilirsiniz Twitter hesaplarını. Evet arkadaşlar, Sirdoge'yi kabataslak bir şekilde güzelce inceledik bence. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız, güzel bir yorumla bir de like bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çok mutlu etmiş olursunuz yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.